Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin alihi ve sahbihi ve sellim ecmain. Kenzül İrfan Şerhinden hadis okumalarına devam ediyoruz. Ramazan-ı Şerif'in faziletiyle ilgili hadis-i şerifler. Suyuti'den Peygamberimiz Efendimiz buyuruyor ki, oruçlu bir kimse bir Müslümanı gıybet etmediği ve eziyet etmediği müddetçe iftar edinceye kadar ibadettedir. Orucu bütün azalarımıza tutturmamız, bilhassa gözümüz ve dilimize oruçlu iken daha dikkatli olmamız çok önemlidir. Gıybet zinadan eşittir. Yani zinadan daha büyük günahtır. Çünkü zinada iki tarafın da kabulü söz konusudur. Fakat gıybette gıybet edilen habersizdir. Oruçlu iken gıybet etmek ise orucun bereketini giderecek ve iftar edinceye kadar ibadette olma imkanı kalmayacaktır. Bugün en büyük kayıp dilden olmaktadır. Oruçlu iken de Müslümanlar dillerine dikkat etmemektedir. Tutulan orucun sevabı gıybeti yapılan kişilere gitmekte, hatta bazen eksik bile kalmaktadır. Dünya sermayemizi ahiret sermayesine dönüştürmek ve ahirette kurtuluşa ermek ancak hakiki akıl sahiplerinin işidir. Yoksa yapılan ibadetleri, gıybetler, eziyetlerle başkalarına dağıtmak akılsızların işidir. Sevaplarımızı, oruçlarımızı başkalarına, hele sevmeyip gıybetini yaptığımız kimselere ikram etme gibi bir lüksümüz yoktur. Çünkü iyi bir hazırlık ile ahirete yürüyen fani dünyadan hakiki olarak dirilmeyi hak ederek gider. İstikbalimiz garanti değildir. Allah'a yakınlaştıkça kişinin korkusu artar. Ahmak o kimsedir ki nefsinin istikametinde gider ve istikbalini garanti altında görür buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Allah rızasından başka bir maksadı olmayan kimse mutlaka cennete kavuşacaktır inşallah. Amin, amin. Yine Tirmizi'den, İbn-i Mace'den, Darimi'den hadis-i şerif. Peygamberimiz Efendimiz buyuruyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İftarda acele ediniz, sahurda tehir ediniz. Akşam ezanı okunurken ezanın bitmesini beklemeden orucumuzu bozmalıyız. Bu bir emri peygamberidir. İftarı geciktirmek vücudumuza eziyet verecek ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sünnetine aykırı olacaktır. Bunun için tedbirli olmalı, yanımızda hurma ya da su bulundurmalıyız. Trafik yoğunluğu nedeniyle arabada veya toplu ulaşım araçlarında orucumuzu açmamız gerekebiliyor. Akşam namazı kılınan camilerde ecdadın güzel adetlerinden olan iftariyelikler bulunduruluyor ve bu hadis-i şerif yaşanıyor elhamdülillah. Sahuru tehir ise imsak vaktine yakın sahur yemeğini yememiz ifade buyuruluyor. Ezanlar başlarken de su içip niyetlenebiliriz. Geceden yemek yiyip niyetlenerek yapmak, yatmak bu hadis-i şerife göre uygun olmayacaktır. Maalesef bu devirde gece geç saatlere kadar televizyon karşısında vakitler geçirilip sahura kalkmadan, hatta sabah namazına kalkmadan geceden oruca niyetleniliyor. Bu da dünya sermayesinin karlı bir kullanımı olmamaktadır.
Önemli olan hayat sermayesini en verimli bir şekilde Kur'an ve sünnet çizgisinde Allah ve Resulünün yolunda değerlendirebilmektir inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerifte Buhari, Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, Nesai, İbn-i Mace'den. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Ramazan-ı Şerif'te sıdk ve yakın ile, yani hakkını vererek oruç tutanların namazlarını terk etmeden teravih namazlarını da eda ederlerse küçük günahları affolunur buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Ramazan orucunu hakkını vererek, yani diline, gözüne ve diğer azalarına tutturarak ifa etmek küçük günahlara kefarettir. Sıdk ise inanarak ve sevabını Cenab-ı Hak'tan bekleyerek ibadet etmektir. Orucun sevabını Rabbimiz bilemediğimiz şekilde fazlasıyla ikram edecektir. Her ibadetin ecri bellidir. Orucun sevabı ise belli değildir. Bu inançla ve samimiyetle orucu tutar, namazlarımızı da bilhassa cemaatle eda edersek, gecelerimizi de teravihlerle taçlandırırsak Rabbimiz bizden razı olup günahlarımızı affedecektir inşallah. Ramazan-ı Şerif Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin bol olduğu aydır. Bereketli yağmurlar toprağa yağarsa o toprak verimli olur. Kayaya ve çöle de yağmur yağar ama hiçbir verim alınmaz. Bu Müslüman toplumunda yaşayıp Ramazan'dan, oruçtan, teravihden haberi olmayanlar da çöller ve kayalar gibi ilahi rahmetten faydalanamazlar. Ancak Ramazan-ı Şerif'e hürmet etmedikleri için oruçların önünde yiyip içtiklerinden günahları affedilme ayında daha da fazla günaha girerler. Rabbimiz bizlere de o kardeşlerimize de intibahı kalp, yani kalbi uyanış nasip etsin ve hepimizi ilahi rahmet ayı olan Ramazan-ı Şerif'in bereketinden faydalandırsın. Bu ayda kazandığımız güzel hasletleri senenin diğer aylarına da taşıyalım. Böylece Rabbimizin rızasını kazanıp cennetine oruçlar, yani çok oruç tutanlar kapısı olan Reyyan kapısından girelim inşallah. Evet, diğer bir hadis-i şerifte Ebu Davud'den, Tirmizi'den, Nesai'den, İbn-i Mace'den Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, oruçlu olan kimse hurma ile iftar etsin. Bulamadığı halde su ile iftar etsin ki su da temizdir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Oruç Cenab-ı Hak katında en makbul ibadetlerden olduğu için oruç açmak da kıymetli ibadettir. Orucu nasıl açacağımız bile alemlerin efendisi tarafından bize tarif buyurulmuştur. Oruç açarken sünnete uymak ve açmadan da iftar sofrasına oturup dua etmek ahiret kazancımızı arttıracaktır. Çünkü her sünnet bize bu kazancı arttırmamız için irat buyurulmuştur. Bu dünyaya gelme sebebimiz de zaten Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanmaktır. Bu da ancak farzları ve sünnetleri hayatımızda yaşayabilmekle tahakkuk edecektir. Hurma besin değeri çok yüksek olan bir nimettir. Ayrıca hurmadaki şekerin Kana en çabuk karışma özelliği de bugün tıbben ortaya çıkarılmıştır. Oruç süresince kandaki şeker değeri düşer ve halsizlik bu yüzdendir. Orucu hurmayla açarsak kan şekerimiz hızla yükselecektir. bin dört yüz sene önce alemlere rahmet olarak gönderilen Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Cenab-ı Hak'tan gönlüne indirilen ilham ile bize bu tıbbi gerçeği ifade buyurarak bir mucize göstermişlerdir. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kendi düşünceleri hiçbir söz söylememişler, ancak Cenab-ı Hakk'ın pak gönüllerine ilhamlarını bildirmişlerdir. Hurmayı bulamadığımız hallerde de su ile, bilhassa zemzem varsa zemzem ile iftar etmek de sünnettir. Çünkü su da temizdir. Vücudumuzun üçte ikisi su olduğundan oruçta bilhassa yazın su kaybımız olacağı için su ile iftar ederek bu dengeyi korumak da tıbbi nebevinin bir tahakkukudur. Tabiplerin tabibi Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin reçetesi olan